Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle coğrafya maket tasarımı üzerine konuşacağız. Ee, burada arkadaşlar çöllerde ya da rüzgarların etkili olduğu kurak ve yarı kurak bölgelerde görülen bir mantar kayanın oluşum şekli hakkında bilgi vereceğiz. Ve aynı zamanda bu arkadaşlar projeyi nasıl yaptığımız hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Öncelikle mantar kayalar arkadaşlar kurak ve yarı kurak bölgelerde, çöllerde görülen farklı dirençteki kayaların birbirinden farklı hızda aşınması sonucunda bildiğiniz mantar şekline benzer bir şekilde oluşmasıyla meydana gelmektedir. Yani şu alt kısımlar arkadaşlar direnci az olan yerler, rüzgarların taşıdığı malzemelerle aşınarak, kumların buraya çarparak aşınmasıyla böyle bir şekil ortaya çıkıyor. Yukarıda ise mantar şekli gördüğünüz gibi oluşmakta arkadaşlar. İlginç görüntüler olduğu için de e, coğrafi açıdan dikkat çekici bir şekil. Peki nasıl yaptık? Ee, öğrencimiz Burak, e, bunu soralım. Evet Burak, öncelikle tebrik ederim. E, hangi malzemeleri kullandık ve nasıl yaptık? Bize bilgi verir misin?
Teşekkürler öğretmenim. E, kil kullandım. Yalnızca kil. E, kilden şekillendirilmesini yaptım. E, kuruduktan sonra da bir e, mutfak bıçağı yardımıyla üzerine hani şekillendirmesini yaptım daha böyle. İşte üzerine olsun, yanlarına olsun. Doğal görünüm vermek için bu şekilde.
Evet, teşekkür ediyorum e, Burak. Arkadaşlar bu ödevi yapmak isterseniz, bu projeyi yapmak isterseniz siz de bu videodan yararlanabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.